Selam arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Dün neler yaptık? Ne yaptık öncelikle? Bir tane sosyal denemesi attık Apotevi'den. 13'e 3 geldi. Çok iyi geldi valla. Benim adıma çok iyi geldi. Hiçbir şey bilmediğim için. Yani dini, yani bilmiyorum. Nazar değmesin ama dini fullemeye başladık. Yani bir 2-3 denemedir fulluyoruz. Allah'a şükür. Neyse. Yani tarih sallamayla bunları yapıyoruz. Yani biraz yani paragraftan bir şey istediğinde yapabiliyorum ama böyle bilgili sorular tabii yapamıyoruz. Yani burada ilk sayfada iki yanlışımız var. İki yanlış gördüğünüz gibi tarihte var. Üç yanlışımız var. İkisi tarihten zaten. Böyle işte ilk sayfadan böyle. Sonraki sayfalar, yani tarih güne iyi yapmışız ha. 3 doğru bayağı iyi bence. Coğrafyadan iki tane yapmışız. Başka yapmış mıyız? Evet, bunu da biraz mantık yürütüp yaptım. Yani coğrafyayı 3'te 3 yaptık burada. İyi yapmışız. Bu bilgi sorusu bilmiyordum bunu. Bunu da bilmiyordum. Öyle. İşte buradan böyle yaptık. Sonraki sayfalar. Diğer yanlış da felsefeden geldi. Yani anlamadım. Salladık bir yandan. Tutmadı. İşte böyle dini de fullledik. Yani 13'e 3 geldi. Şu an iyi. Sınavda böyle bir net yapsam da bana yeter bence. Sonra ne yaptık? Yani türevden iki test attık. Açabilirsem. Yani bayağı zorladı beni ya. Yani böyle grafiklerini çizme falan biraz zorladı. Teğet olduğu yerler. Yani biraz zorladı ama bir şeyler kattı diye düşünüyorum şu an kendime. Dün verim alıp çözdüm bence. Yani şu an hatırlıyor muyum? Hatırlıyorum gibi ya. Unutmadık aynen. Ya buralar güzeldi gerçekten. Bu test bayağı güzeldi. Bayağı zorladı gerçekten. Yani bayağı uğraştım, görüyorsunuz zaten. Yani direkt çıkan sorular değil tabi. Yani yıldız da attım böyle. Yani güzel. Yani bu ikisini yaptı böyle. Sosyal, matematik. Sonra ne yaptık? Yani burada biyoloji tekrarları yaptık. Sonra videolara geçtik. Gel bakalım hangi videoları izlemişiz. 3 video gözükse söyleyeceğim. 3 video analitikten izledik. Doğrunun analitiği ile ilgili Kenan Kara'dan izledik. Bir video kimya denemesi attık. YouTube üzerinden attık. Bayağı moralimi bozdu. Düşük geldi ya. Sanki kimyayı unutmuşum gibi geldi bana şu an. Evet. Şimdi başka ne yaptık? Bir videoda parabolden izledik Semele Hoca'dan. Yani video bayağı uzun. 40 soruda tekrar ediyor ya. Onunla ilgili. Aynen onunla ilgiliydi. Öyle işte bunları yaptık. Fazla bir şey yapmadım. Yani belki size göre fazla yapmış olabilirim ama bana göre azdı. Neyse, bunları yaptık. İnşallah sizin güzel geçiyordur. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.